Kamu İş Konfederasyonumuzun Genel Başkanı Orhan Yıldırım şimdi e, yaşamak için çalışmak zorunda olan sınıfların taleplerini dile getirmek, son günlerdeki keyfi tutuklamaları, sendikaların, basının, muhalefetin üzerindeki baskıyı protesto etmek için mikrofonu sevgili Orhan Yıldırım'a veriyorum.
Evet, değerli basın mensupları, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu'na bağlı sendikalarımızın başkan ve yöneticileri ve kıymetli üyeleri. Yaşadığımız ülkede gün geçmiyor ki uyandığımız bir günün sabahında bir gözaltı haberiyle uyanmayalım. Yaşadığımız ülkede gün geçmiyor ki ülke ekonomisini yönetenlerin saçma sapan açıklamalarıyla ülkenin parasının değerinin kaybolduğu, piyasada herkesin zam yarışına girdiği, yetmeyip devletin de kendi kontrolünde bulunan bütün enerji, ulaşım sektörlerinde zamları sıralamadığı bir güne uyanmıyoruz. Değerli basın mensupları, değerli emekçiler, Birleşik Kamu İş Konfederasyonu kurulduğu günden bugüne yapmış olduğu halkın yanında, emekçinin yanında, doğruların yanında mücadelesiyle bugün Türkiye'nin üçüncü büyük konfederasyonu haline gelmiştir. Bize güvenen, haklarını savunacağımıza inanan ve kurulan orta oyununa dönüşen toplu sözleşme masasındaki oyunu bozacağımıza inanan tüm kamu çalışanlarına, tüm halkımıza bize güvendiklerinin sonucunu bu yıl Ağustos ayında ve Ağustos ayına giderken bugün başlatmış olduğumuz toplu sözleşme sürecinin başlangıcı olan Ulaştırma Bakanlığı önündeki yaptığımız basın açıklamasıyla bizlere güvenmeleri gerektiğinin bir kez daha altını çiziyoruz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Daha, önceki günlerde ve haftalarda ülkemiz demokrasisine vurulan darbenin, seçilmişlerin hukuksuz ve hukuk dışı uygulamalarla gözaltına alınmaları ve hatta tutuklanmaları sonrasında ülkemizde demokrasiden yana, hukuktan yana, adaletten yana tavır koyan, başta üniversite gençlerimiz olmak üzere hukuksuz yere tutuklanan ve gözaltına alınan tüm gençlerimiz bir an önce salıverilmelidir.
Bugün önceki gazeteciler daha bırakılmadan sabahleyin gözaltına alınan Timur Soykan ve Murat Ağırel'in de gözaltı sürecinin bir an önce sonlandırılarak gazetecilik yapmalarının önü serbest bırakılmalıdır. Biz Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak ülkemizde son dönemde art arda yaşanan bu hukuk dışı uygulamalar nedeniyle ülke ekonomisinin bozulduğu, bütün fiyatlama dengelerinin ortadan kalktığı ve her gün yeni zamlarla uyanmaktan dolayı Ocak ayında kamu çalışanlarına verilen zamların tamamen eridiği, yok olduğu bir dönemde A K P hükümetini eleştiriyoruz.
Açlık, yoksulluk kader değildir.
Açlık, yoksulluk kader değildir. Açlık, yoksulluk kader değildir. Ülke yönetiminin olmazsa olmazı öncelikle halkına verdiği güvendir. Ocak ayında Maliye Bakanlığı'nın açıklamış olduğu ve iki bin yirmi beş yılında hedef koyduğu enflasyon rakamları daha ilk üç ayda ortadan kalkmıştır. Emekliye, asgari ücretliye, kamu çalışanına ülke ekonomisinin düzelmesi açısından sabredin, herkes fedakarlık yapıyor denildiği bir ortamda yapılmış olan hukuk dışı uygulamalar nedeniyle bütün o fedakarlık yok olmuş, ülkenin zorla biriktirilen döviz rezervleri bitmiş ve zamlar tekrar başlamıştır.
Saraylara değil, emekçiye bütçe.
Saraylara değil, emekçiye bütçe. Saraylara değil, emekçiye bütçe. Sahte enflasyon rakamlarıyla emekçiyi soyan bu düzenin karşısındayız. TÜİK sarayın muhasebe dairesi gibi çalışmaktadır. Siyasi iktidar yıllardır kamu emekçisinin ve emeklinin alın terini TÜİK eliyle çaldırmakta, milyonları açlığa, yoksulluğa ve borç batağına sürüklemektedir. TÜİK'in masa başında hazırladığı, halkın yaşadığı gerçeklikle hiçbir ilgisi olmayan enflasyon verileri sefalet düzeninin bel kemiği olmayı sürdürmektedir. Enflasyon sepetini ve mahkeme talep etmesine rağmen fiyatları saklamaya devam eden TÜİK, halkın pazarda, markette yaşadığı zamları görmezden gelmekte, iktidarın mali politikaları doğrultusunda enflasyon rakamlarını açıklamaktadır.
Ücretli köle olmayacağız.
Ücretli köle olmayacağız. Ücretli köle olmayacağız. Türkiye İstatistik Kurumu'nun geçtiğimiz günlerde açıkladığı Mart iki bin yirmi beş enflasyon verileri bir kez daha toplumun yaşadığı gerçeklerle örtüşmeyen bir tablo sunmuştur. TÜİK Mart ayında tüketici fiyat endeksini yüzde iki nokta kırk altı arttığını ve yıllık enflasyonun yüzde otuz sekiz nokta ona gerilediğini açıklarken, bağımsız araştırma kuruluşları ve halkın günlük hayatı bu açıklamaların gerçeği yansıtmadığını gözler önüne sermektedir. Bağımsız Enflasyon Araştırma Grubu ENAG aynı dönemde yıllık enflasyonu yüzde yetmiş beş nokta iki, İstanbul Ticaret Odası İTO yüzde kırk altı nokta yirmi üç olarak açıklamıştır. Bu farklı rakamlar kamuoyunda TÜİK'e olan güvenin neden hızla eridiğinin açık bir göstergesidir. iki bin yirmi beş yılında ilk altı ay için memurlara verilen yüzde altı sefalet zammı daha ilk iki ayda enflasyon karşısında erimiştir. Asgari ücret ise üç ayda açlık sınırının üç bin altı yüz yirmi iki T L altına düşmüştür. En düşük emekli aylığı ise zam yapılmamış olan seviyeye tekrar gerilemiştir.
Güvenceli iş, insanca yaşam istiyoruz.
Güvenceli iş, insanca yaşam istiyoruz. Güvenceli iş, insanca yaşam istiyoruz. Birleşik Kamu İş Konfederasyonumuza bağlı kamu verilerine göre Mart iki bin yirmi beşte açlık sınırı yirmi beş bin yedi yüz yirmi T L'ye, yoksulluk sınırı yetmiş sekiz bin iki yüz otuz T L'ye çıkmıştır. Bu durumda asgari ücretlerin tümü aç kalmaya devam etmektedir. Bu veriler bir ailenin yalnızca temel beslenme ve yaşamsal ihtiyaçları için dahi gelirinin yetmediğini göstermektedir. Açlık sınırına bile ulaşamayan milyonlarca hane bu koşullar altında yaşam mücadelesi vermektedir.
Açlık, yoksulluk kader değildir.
Açlık, yoksulluk kader değildir. Açlık, yoksulluk kader değildir. Son elektrik zammı halkla alay etmekten başka bir şey değildir. Elektriğe yapılan yüzde yirmi beş zam ile emekçilerin ve memurların zaten zor ödedikleri faturalar daha da kabarmıştır. Halk geçim derdindeyken elektriğe yapılan zammı kabul etmemiz mümkün değildir. Vatandaş kendini karanlığa mahkum edecek olan bu zammın karşılığını A K P'ye sandıkta verecektir.
Toplu sözleşme masası yıllardır tiyatro sahnesi olarak sürmeye devam etmektedir. Hükümetin kurduğu toplu sözleşme masası kamu emekçileri açısından artık sadece bir formaliteden ibarettir. Sözde yetkili konfederasyon hükümetin tüm istediklerini kabul etmekte, emekçilerin gerçek taleplerini gündeme dahi getirmemektedir. Masaya emekçinin iradesini yansıtan değil, not alan bir sendikal anlayışla karşı karşıyayız. Bugüne kadar masada emekçiler değil, siyasi iktidar söz sahibi olmuştur. Sözde müzakere ortamı iktidarın istediği gibi şekillenmekte, kararları hükümet vermekte, masadakiler sadece imza atmaktadır. Bu düzen demokratik değil, talimatlıdır. Bu masa emekçinin değil, sarayın masasıdır.
Ücretli köle olmayacağız.
Ücretli köle olmayacağız. Ücretli köle olmayacağız. TÜİK'in sahte verilerle milyonları yoksulluğa itmesinin arkasında doğrudan siyasi iktidar vardır. Bu çarpık düzenin baş aktörü de, bu adaletsizliğin asıl faili de siyasi iktidarın ta kendisidir. Saraydan gelen her talimat TÜİK'te rakama, hazinede bütçe oyununa, toplu sözleşme masasındaysa sefalet zammına dönüşmektedir. Bu ülkenin kamu çalışanları, işçileri ve emeklileri siyasi iktidarın aldatmacalarıyla daha fazla kandırılmasına Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak izin vermeyeceğiz.
Saraylara değil, emekçiye bütçe.
Saraylara değil, emekçiye bütçe. Saraylara değil, emekçiye bütçe. Bu düzen böyle gitmez. Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olarak buradan açıkça ilan ediyoruz. Bugün burada ve Ağustos ayında yapılacak olan toplu sözleşme görüşmelerinde masada Birleşik Kamu İş Konfederasyonu olacak. Biz oradayız. Bu oyunu bozacağız. Artık masanızın değil, emekçinin dediği olacak.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Artık masada, masanızda emekçinin dediği olacak. TÜİK'in rakamları değil, halkın sofrası konuşulacak. Sahte verilerle yaratılan illüzyonla emekçinin hayatının çalınmasına izin vermeyeceğiz. İktidarın sadaka gibi verdiği zamlarla yaşam olmayacağını her sahada haykıracağız. Sözde sendikaların ve konfederasyonların sessizliğine biz sessiz kalmayacağız. Bu oyun düzenine razı olmayacağız. Grev hakkı dahi olmayan kamu emekçisinin çoğunu dışarıda bırakan uydurma bir toplu sözleşme yasasına rağmen masa dışına itilen tüm emekçilerin sesi olacağız. Emekçiler bu pazarlığın parçası olmayacak. Emekçileri bu düzende yalnız bırakmayacağız.
İnsanca yaşam istiyoruz.
İnsanca yaşam istiyoruz. İnsanca yaşam istiyoruz.
Ücretli köle olmayacağız.
Ücretli köle olmayacağız. Ücretli köle olmayacağız. Emek, umut, direniş. Yaşasın Birleşik Kamu İş, yaşasın haklı davamız, yaşasın mücadelemiz.
Kurtuluş yok.
Tek başına, ya hep beraber, ya hiçbirimiz.